Sefir'in Kızı yeni bölümde neler olacak? Sancar ve Akın'a ne olacak? Kavruk ve Zehra birbirine kavuşuyor mu? Dizinin yeni bölümünde Sancar ve Akın çok ağır yaralanacaktır ama ikisine de hiçbir şey olmayacaktır. İkisi de başrol oyuncularından oldukları için uçurumdan atlamalarına rağmen ölmeyeceklerdir. Sancar yoğun bakıma alınacaktır. Nare başından hiç ayrılmayacaktır. Gediz ise tüm bunları gördükçe canı çok yanacaktır. Nare ve Sancar'ın arasından çıkmaya karar verecektir. Sancar gözlerini açacaktır çünkü sevdiği kadın ve kızının sevgisi onu hayata bağlayacaktır. Kavruk ve Zehra ise her ne kadar birbirine sevdalı olsa da Halise Efe asla onların beraber olmasına müsaade etmeyecektir. Ama iki aşık asla birbirinden vazgeçmeyecek ve tüm zorlukların üstesinden geleceklerdir. Sefir'in Kızı analiz videom burada sona erdi. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.